Eşeyli üreyen canlılarda kalıtsal çeşitliliği sağlayabilmek amacıyla biz mayoz bölünme yaparak ve döllenme yaparak buna katkı sağlarız. Ama mitoz bölünme tür içi kromozom sayısını sabitlemez. Biz bu sebeple doğru seçeneğe C seçeneği diyoruz. Normal bir mayoz bölünme ile ilgili hangisi doğrudur? Normal bir mayoz bölünme dediğimiz olayda diploid kromozomlu bir hücreden haploid kromozomlu hücrenin oluşması mayoz bölünmedir. Bölünme sonucu diploid kromozomlu hücreler oluşamaz. Bu ifade bizim için yanlıştır. Omurgalı hayvanlarda diploid hücreden haploid gametlerin oluşumunu katkı sağlayacaktır. Crossing over olayı sayesinde kalıtsal çeşitlilik oluşmasını arttırır. Homolog kromozomları diploid hücrelerde vardı, ayırarak haploid hücreleri oluşturur ve bu sebeple kromozom sayısını yarıya indirir. Sporla üreyen canlılarda spor hücresinin oluşmasını sağlar çünkü spor ana hücrelerinden sporlar mayozla oluşacaktır. Doğru seçeneğimiz E seçeneği. Bölünmekte olan hücrenin kromozom sayısı yandaki şekildeki gibidir. Benim bu hücrem 2N eşittir 4 kromozomlu bir hücredir ve biz bu hücreye metafaz 1 evresi diyoruz. Buradan yola çıkaraktan hangileri bu evreden sonra gerçekleşir? Profaz, metafaz, anafaz, telofaz evresi, sitokinez ve interfaz. DNA replikasyonu interfazdır, önce gerçekleşir. Crossing over profaz evresidir, önce gerçekleşir. Sentromer ayrılması anafazda gerçekleşir. Sinapsis olayı profazda gerçekleşir. Tetrat olayı profazda gerçekleşir. Sonrasını sorduğu için doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.
Aşağıda mayoz bölünme şematize edilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K, L, M, N, O, P hücreleri 22 otozom bir tane gonozomdan oluşur. Çünkü 2N eşittir 46 ise N eşittir 23. Burası 22 artı X'ten meydana gelecektir. Crossing over yoksa M, N hücreleri aynı kalıtsal yönden birbirine benzeyen yapıya sahiplerdir demiş soru. Bu da bizim için doğru. L, O, P hücreleri gonozom olarak kesinlikle Y bulundurur mu bunu bilemeyiz. O yüzden doğru seçenek 1 ve 2'nin olduğu D seçeneği.
Kraliçe arının partenogenez ile erkek arıyı oluşturduğu olay gösterilmiştir. Partenogenez döllenme olmadan erkek bireyin meydana gelmesidir. Kraliçe arı yumurta hücresini oluştururken mayoz geçirir. Yumurta hücresinin döllenme olmadan mitoz bölünme ile erkek arısı oluşur. Buradan yola çıkarak hangisi ortaktır? Homolog kromozom ayrılması. Mayozda homolog kromozom varken mitozda yoktur. Bu yüzden ortak değildir. Mayozda tetrat oluşumu varken mitozda tetrat oluşumu yoktur, ortak değildir. İkisi de İ ipliklerini oluşturur ve İ iplikleri bulunur. Bu sebeple doğru seçenek B seçeneğidir.